Dünya sürekli değişiyor. Biz de değiştik. Bizi ayıran zamanlar oldu. Ama daima yeniden bir araya geldik. Burada sevgiye ihtiyacınız olduğunu duydum. Üstlendiğimiz çılgın görevleri düşündünüz mü hiç? Uçakları, trenleri, tankları yok ettik. Deniz altında söz etmiyorum bile. Şimdi de uçan arabalarımız mı var? Kim bu adam? O adam Jacob. Dom'un kardeşi. Uzun zaman oldu Dom, küçük kardeşim. Ailen asla sırtını dönme dersin. Ama bana sırtını döndün. Artık küçük ailen benim dünyamda. Senin işin neyse bizim de o. Onun bir özel ordusu var. Yardım gerek. İmkansız. Bu işi nasıl yapmak istersiniz? Hızlı. Tamam bunu söylemenin hiç sırası değil ama ben araba süremem. Bu Kardeş kardeşe karşı. çok ilginç oldu. Peki onu öldürebilir misin? frenini çeker misin tatlım? Sonuna kadar aç. Şimdi de mıknatıslarla mı uğraşacağım? Döndüğüme sevindim. Ne yani bunu mu durduracak? Evet. Bütün hayatımı gölgende geçirdim. Artık. Sen benim gölgemde. Geçireceksin. <laughs> Bugün değil. Hızlı ve öfkeli 9. Gerçekten bu Yapı markete gidiyormuşuz gibi davranıyorsun. Ateşle! Hayır, sen! Ölmek istemiyorum! Yakında sinemalarda.